Selamünaleyküm değerli izleyicilerim, kanalıma hoş geldiniz. Arkadaşlar hepinize öncelikle hayırlı bayramlar diliyorum. Nasılsınız? İnşallah hepiniz iyisinizdir. Ee, şu an bir canlı yayındayız arkadaşlar. İnşallah hepiniz bu bayram güzel bir bayram geçirirsiniz. Arkadaşlar ben önceden bir tepsi baklava ıs- ıslamıştım. Şu an e, sizlerle beraber ikinci baklavamı ıslayacağım. Peki e, şerbetini nasıl dökeceğiz? Baklavayı önceden kızartmıştım. Şimdi e, soğuyan tepsimi fırına aldım. E, önceden bir şey yaptığım, hazırladığım baklavamı. Fırında biraz ısıttım arkadaşlar. Şu an sıcak. E, şerbetimi de kaynattım. Ve arkadaşlar gördüğünüz gibi sıcak şerbet, sıcak baklava. İkisi de sıcak arkadaşlar. Dediğim gibi daha önceden hazırladığımız baklavayı mutlaka ısıtalım arkadaşlar. Her ikisi de sıcak olsun. Eğer ki e, baklavanız varsa ıslatamadıysanız bayram gün nasıl ıslatırız diyorsanız arkadaşlar. Dediğim gibi önceden hazırladığınız baklavanızı mutlaka fırında ısıtın. Her ikisi de şu an sıcak arkadaşlar. Peki ne kadar şeker koydum arkadaşlar? dört bardak büyük bardakla şeker, dört bardak aynı bardakla su koydum ve kaynattım. İçerisine limon dilimi koydum. Değerli takipçilerim, hepinizin bu bayram inşallah güzel geçiyordur. İnşallah hepinizin bayramı güzeldir. Allah hayırlısıyla bu bayramı hepimizi geçirmeyi nasip etsin. Kurban bayramınız hepinizin mübarek olsun arkadaşlar. Buradan yakınlarıma hepsine selam ediyorum. Uzakta olanları, büyüklerin ellerinden öpüyorum arkadaşlar. Küçükleri de sevgiyle kucaklıyorum. Sabahın erken saatlerinde ıslatayım ki hazır var zaten arkadaşlar. Bunu da teker teker hepsini e, zamanı geldikçe ıslatayım dedim ben. Sizlerin de eminim ellerinde fazla kuru tepsileri vardır. Eğer ki kuru tepsileriniz varsa mutlaka sizler de arkadaşlar bu şekilde ısıtıp baklavanızı ıslatın. Isıtmadan arkadaşlar mutlaka çekmeyecektir ya da e, sert kalacaktır.
Kamerayı ters tutmuşum galiba arkadaşlar. Nasılsınız bu arada? Tekrar hepinizin halını hatırını sorayım. Gelen arkadaşlarımız, gören arkadaşlarımıza. Buradan Gebze'de olan tüm akrabalarıma sevgiyle hepsini selamlıyorum. Hepsine sevgi ve saygılarımı sunuyorum. Kardeşime, abime, köydeki kayınvalideme, anneme, kayınçoma buradan sevgi ve saygılarımı sunuyorum arkadaşlar. Onların hayırlı bayramlar diliyorum. Kalan şerbetimizi de şöylece gezdirelim. Arkadaşlar doluca tam büyük bardakla dört bardak şeker koydum ve dört bardak da su koydum. İçerisine bir buçuk limon dilimleyip attım. Limonun pişene kadar kaynattım. Normal ateşte. Gördüğünüz gibi şerbet tam geldi. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Bayramınız tekrar mübarek olsun. Hoşça kalın.